Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte modlu Minecraft yapacağız sizlerle birlikte. Nasıl Tlauncher'dan e, modlu nasıl yapılır onu göstereceğim dostlar. Bilgisayarınızı açıyorsunuz gördüğünüz gibi. Sonra ise bilgisayarınıza Tlauncher'e tıklıyorsunuz. Sol tık. Benimki böyle olduğu için buradan açı tıklıyorum. Sonra ise Tlauncher açılsın, ben geleceğim. Gördüğünüz gibi hatta e, böyle bir yer çıkacak. Bunu bekleyin, tamam mı? Hiçbir zaman çıkmayın. Bilgisayarınızı kapatmayın, yoksa olmaz. Dostlar bu arada birazcık yavaş açılıyor. Yani e, şey e, böyle yapmasına çok şaşırmayın. Gördüğünüz gibi dostlar hemen oyuna geçtim. Ekranı büyütmeyin, zaten ben yapamıyorum. Dostlar şu katılın yanına, kur yanına e, buradan sürme monster falan var. T L Mods'a tıklayınız. Yani ne olursa olsun. Şimdi buradan oluştura tıklıyorsunuz. Eğer yani şöyle de yapabilirsiniz. Mesela ben şuraya bir tane şeyin ismini, mesela ben bir silah modu kuracağım. Gördüğünüz gibi zaten ben o, ben yüklediğim için burada şey var. Şunundaki gibi kura tıklayacaksınız. Modlardan, pardon tabii modlardan indireceksiniz bunları. Gördüğünüz gibi buradan da tarz gelecek ama bunlar gelmeyecek. Ben daha çok böyle mod yüklediğim için öyle olacak. Şimdi ise size nasıl modları birleştirilir onu göstereceğim. Dostlar ilk önce oluştura tıklıyorsunuz. Buradan rastgele bir ad girin. Evet dostlar, adını ben koydum. E, adından sonra ise buradan rastgele bir sürüm seçin. Yani hangi sürümde olduğunu söylüyorsunuz. Benim size önerim bir nokta yirmi nokta bir. Sonra ise e, sürüm adını da buradan son şey yapın. Oluştura tıklayın. Gördüğünüz Gördüğünüz gibi dostlar buradan hemen Tides'a tıklıyorsunuz. Evet ve gördüğünüz gibi şuraya Tides geldi. Ve daha çok mod da yükleyebilirsiniz. Mesela Mesela dostlar ben şöyle bir tane daha mod yükleyeceğim. Bu şey işte e, böyle portal falan var. Portal yapıyorsunuz. Böyle e, size ekran kartınız çok iyi olmaz, yok çok iyi olması lazım yani böyle gerçekçi modda.